Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bundan bir önceki bir Challenger vs 5 bronz videosunda hatırlarsanız 5 bronz 5'i de birden orta koridordan öküz gibi yardırmıştı ve Challenger'ın tabiri caizse eline vermişti. Şimdi Challenger arkadaşımız dedi ki bir maç daha atmak istiyorum, rövanş alacağım ve aynı zamanda farklı bir taktik yapacağım. İstiyorlarsa 5 mid gelsinler falan dedi. Bakalım neler olacak bu maç, göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda şampiyon seçimine geçtik ve o farklı taktiği şu anda sanırım gördüm gibi duruyor. Ryze aldı. Ryze öküz gibi alan hasarı veren bir şampiyon ve aynı zamanda kalkan malkan çok V1 atabilen bir şampiyon yani. Bakalım göreceğiz. Karşı takımın seçimleri tamamlansın bir. Evet abicim, şampiyon seçimi tamamlandı şu anda. Challenger tarafta Ryze ve bronz tarafta da Camille, Alistar, Blitzcrank, Veigar ve Teemo var. Bakalım bu beşliğe karşı dayanabilecek mi? Çok fazla kitle kontrolleri var. Çok fazla tanklıkları var ve aynı zamanda hasar da var yandan. Çok merak ediyorum. Yine 5 mid mi yapacak? Bronz taraf ne yapacak? Nasıl bir taktik izleyecekler? Ya yani gerçekten çok farklı bir maç olacak. Haydi bakalım geçelim. Evet, maçımız başlamış bulunmakta şu anda ve bu sefer daha farklı bir taktik izliyor bronz taraf. Şu anda koridorlara dağıldılar. İki kişi ortada, bir kişi yukarıda, bir kişi aşağıda ve bir kişi de base'i savunuyor <laughs> sanırım. Yani böyle değişik bir dağılım sergilediler ve Teemo'dan gizli bir taktik geliyor burada. Direkt olarak görünmez oldu. Maç başladı şu anda ve Challenger'ı yine akıl oyunlarıyla tuzağa düşürdüler. 5 kişi orta koridora gider diye düşünerek ve Teemo fısfısladı. Evet. <laughs> Öküz gibi hasarı da çıkarttı anında. Şu anda 5 kişiye karşı oynamak için Ryze alan Challenger yine dumura uğradı. Çünkü adamlar 5 kişi gitmedi. Alt koridorda Blitzcrank, üst koridorda Alistar ve ortada da 3 kişi arada bir görünmez olup duran <laughs> Teemo. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sonsuz bir farmlaşma. Bu sefer bu arada yanlardan ittiren diğer kişiler de olduğu için buralarda da bir baskı olacak. Hani 3v1 ortada sanki 3 bronz 1 challenger videosuymuş gibi ama yanlarda ittiren 2 tane de süper mega minyon level 1'den bu yana varmış gibi oldu. Bu arada Blitzcrank ortaya gidiyor sanırım. Karar değiştirdiler gibi duruyor. Evet, taktikte bir değişiklik var. 5 kişi orta yapabilirler yine. Blitz'ten çılgın bir hareket. Oradan yalnız tavuğu çekerse ben çıldırırım ya. Wow! <laughs> İşte bunu beklemiyordum ya. İşte bunu beklemiyordum bak. Çok garip. Gerçekten her zaman şaşırtmayı başarıyorlar. Tebrik etmek lazım. Süper bir kule dibi geliyor burada. Ve 2'ye 1. Öküz gibi <laughs> bir savaş ve 2'ye 1 bir takas da burada. Bronz taraf yani kuleye vurmaya başlayacak gibi duruyor. Alistar da yukarıda bu arada minyonları ölmekten zor kurtulmuş gibi duruyor. <laughs> Korktum oğlum diye. <laughs> Teoride iyiydik diye. Şu anda Blitz bir atar yaptı ve o atar yine yerini bulmadı gibi duruyor. Veigar sersemletmesini açtı ama yani orada yok. Wow, kule altında bir Snare ve %20 canlı oradan çıkan bir Camille.
Bakalım neler olacak. Yukarıda Alistar yardırmaya devam ediyor bu arada. Ne almış abi? Eşyalara bir bakalım. Ryze şu an zaten standart. Neredeyse kulenin dibinde ha. Ooo, flash'ını attı şu anda Ryze ve oradan bir skor daha çıkarttı. Şu an ölmedi de aynı zamanda. 3'e 1 ve kavga savaş devam ediyor. Karşı tarafta eşya olarak farklı eşya Blitzcrank Targon almış. Yadigar değil miydi lan bu? Heybet diyor. Camille de Doran kılıcı ve uzun kılıç şeklinde devam ediyor. Burada Ryze'da kristal, mana kristali, can, hebele öbele. Şimdi minyona bakacak olursak Veigar'ın yine fena olmayan bir minyon sayısı var burada. Q'sunu da kasıyor yani. Şimdi bir tarafta Ryze güçlenmeye devam edecek ama Veigar güçlenmeyi hiç bırakmayacak. Öyle bir şey de var, öyle bir durum da var. Bakalım burada bir Alistar yaklaşıyor. Seri katil geliyor. Kulede bir yapacaklar mı abi? Merak ediyorum, burada bu kulede bir gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek. Alistar çok atarlı. Alistar vurdu kafayı ve Blitzcrank yazı yazıyor. <laughs> Yazı da yazmıyormuş. Ne oldu bilmiyorum. Abi Alistar burada tek başına savaştı ve geri döndü. Faik oldu. Evet. Ryze burada geri dönmek zorunda. Manası bitti çünkü. Teemo fıtı fıtı yapıyor ve Ryze'ın geri dönüşünü bozdu. Ryze'a çok büyük zarar. Çok büyük zarar ve şu anda Camille Ryze'ı sersemletti. Blitzcrank girdi. Kule altı yaptılar ve birebir bir takas. Birebir takas her zaman için bronzların bu arada şu anda <laughs> Teemo atarı fena koydu. Kuleye de vurmuyor. Şu anda her türlü onların avantajına. Bunun sebebi de kule alacaklar. Kuleye vurmaya başlıyorlar. Ryze şu anda koridora geri geldi ve bir savaş başladı burada hafiften. Seviye farkı çok yüksek. 2v1 çok rahat atabilecek bir durumda. Eşya olarak da katalizörü de aldı. Yani bu dönüştürücü olmuştu, doğru, tamam. Dönüştürücüyü de aldı. Bayağı bir canı var yani şu anda. Wow, hayaletini kullandı. Sersemletmeyi yemeden. Evet, onu orada indirecek gibi duruyor derken Veigar'dan güzel bir sıçra ve Ryze ultisi <laughs> bir takım akıl oyunlarıyla birlikte Blitzcrank Veigar'ın hayatını burada kurtarıyor. Ve bir bitkinlik <laughs> yani adamların kaynakları bitmiyor abi. Şu anda da Teemo kovalıyor da. Orada ölmez de kimse ölmeyecek bence burada. Derken wow, yumruğu koydu. Kule altında kaldığı için Blitzcrank burada öldü ve Teemo da ölecek gibi duruyor. Küçük gördün diye yordle sepetimi sandım. Ve evet, Ryze burada Teemo'ya da fıtıtı fıtıtı bir tane daha düz vuruş yaparsa evet skoru çıkardı. Ama tavuklara ölecek gibi duruyor. Tavuklara ölmedi, tamam. Alistar şu anda bu arada ayrı kittirmesi sayesinde seviyede hiçbir şekilde geri kalmadı ve üste kuleyi almaya çok yaklaştı. Dediğim gibi bu aslında bir aşağıdan bir yukarıdan hep birileri ittirse ya da bir kişi de böyle sonsuz orman temizlese parçalarlar. Şu anda Alistar üstte kuleyi Tokatlaya tokatlaya indirdi. İlk kule de bu şekilde alınmış oluyor. Aynen. Kule ilave altını da bu sefer bronz tarafta. Ryze şu anda yukarı doğru çıkıyor. Burada Camille'i yakalarsa keser. Seviye 4. Ultisi de var. Burada bir savaş gerçekleşecek bence. Bu savaş gerçekleşecek ama Alistar seviye 8. O Alistar seviye 8 abi. Neden? O Alistar tek başına kastı ve Camille süper bir sıçra geliyor. Ve orada mükemmel. Mükemmel. Yetenekli. <laughs> Orada leşini de burada görebiliyoruz ve Alistar ultiyi açtı. Bitkinliği attı. Ve onun üzerine Alistar da ölecek gibi duruyor. Ryze ultiyi açacak burada yetişemezse. Ama gerek kalmadı. Oradan skoru da çıkarttı ve evet, şu anda bronz taraf bu arada ortada kule ittiriyor. Aynı zamanda aşağıda da kuleye hafiften dayanmış ve Blitzcrank ortaya gitmiş. Neden bilmiyorum. Evet, burada ortadan da ikinci kuleyi alıyorlar. İşte bak, olay bu. Bu çok farklı. Benim beklediğim olay buydu bu arada. İzlemek istediğim bu benim. Neden? Şu anda bronz taraf taktiksel olarak oyunu kazanabilir. Savaşırlarsa oyunu kazanamazlar. Doğru taktiği yaparlarsa. İşte asıl o çizgiyi tutturmaları lazım. Ryze şu an asırlık sopayı da aldı bu arada. Dakika 20'de full yük'e ulaşmış olacak bu. Dakika 20'ye kadar halen güçlenmeye bedavadan devam edecek yani buradan. <laughs> Blitzcrank bir Q denedi, o sesi duydum. Ryze'dan bir ulti geliyor şu anda. Yok. Ultiyle yemledi. Ultiyle şeye gitmedi. Minyonları temizledi şimdi de. Wow, Blitzcrank. Blitzcrank çekti şu an. Veigar bütün skill'lerini atarsa bayağı vurabilir derken hayalet basarak kaçtı oradan. Bu arada siz kimin kazanacağını düşünüyorsunuz yani? Bunu bir kendinizce şey yapın da yoruma yazın. Doğru tahmin ettiniz mi etmediniz mi diye. Veigar ultisini atmış olmasına rağmen Ryze bir skor daha çıkarttı. Kalkanını açarsa orada bir skor daha çıkartacaktı ama Ryze Q'sundan sıçrayla <laughs> kaçan bir Teemo ve saygısızlık yapmak için kule altına girip kule altında ölen bir Teemo. Helal olsun diyorum ben burada, gerçekten tebrikler. Helal olsun. Evet, burada adam ol yazmayı da şöyle unutmadı. Ryze şu an yukarı gitti. Üzerine 3-4 kişi birden koşturuyorlar. Kule altı geliyor. Alistar ultisini açmadı abi. Alistar ultisini açmayacak mı? Alistar'ın ultisi yok muymuş? Wow, son anda geldi. Burada Camille ultisini attı ama yine de skoru çıkartamayacaklar gibi duruyor. Evet. Ryze 2'de 2 yaptı ve işte dediğim gibi savaşırlarsa kazanamayacakları ama taktiksel <laughs> oyunda Teemo burada görünmezde bekliyor. Teemo adam gibi adam. Takım arkadaşının sonuna kadar arkasında duran süper bir oyuncu ve burada da kendisini belli etti ama Öldü. Kamera kaydı bu arada. Veigar da gidiyor şu anda. Veigar da tadına bakmak istedi o hasarın ve şu anda unofficial bir penta ve yanında da katliamla birlikte diğerleri doğdu tabii o süre içerisinde ama 5 kişiyi birden kesti. Challenger 15'e 3'lük bir skorla devam ediyor. Bakalım. Blitzcrank'in dediği gibi gerçekten biraz artı 18 bir içerik olduğu gibi duruyor. İnşallah ban <laughs> yemeyiz ondan. Camille bu arada şu an Tiamat, Vampiri Asa, Alistar roket memeyi bitirmiş, yanına pırıltı çekmiş. Blitzcrank biraz daha destek kasıyor. Veigar, Mukero, Mukoroko ve Teemo da Nashor'a gidiyor gibi duruyor. Ryze şu an hayaletini bastı direkt olarak ama orada Camille helal olsun kaçmayı başardı. Alistar birazcık üzerine yürüyor. Bitkinlik ve komboyu yaptı. Şu an Blitzcrank de E'sini attı ve kule altına çekmeye çalıştı. Yetmedi. Kalkanını alıp alıp duruyor Ryze. 5. kalkan falan bu savaşta. Ve Alistar son noktayı burada. Komboyu ikinci kez üst üste sağlam yaparaktan ve bir de üzerine easy yazaraktan tamamladı. Koydu son noktayı ve Veigar da alttan karşı takımın 3. 4. kulelerini aldılar. Şu anda bu arada bronz taraf Nexus deyip duruyorum. İnhibitör kulesine dayandı. İnhibitör kulesinin canını en az yarıya indirecek. Ryze'da ulti var bu arada. Taktiksel bir ulti. Evet, bekliyor içerisinde ve Ryze... Wow! Blitz neredeyse çekiyordu. Adamların yanına gitti bu şekilde. Minyonları çok rahat temizliyor Ryze. Bu arada bayağı vurdu ya. Ciddi çok fazla vuruyor. Ve skoru tamamladı. Camille burada saldırma kararı aldı ama o kararı aldığına bayağı pişman olacak gibi duruyor derken orada da öldü ve sıra Teemo'da. Gelin diyor. Teker teker değil, istiyorsanız üçer beşer gelin diyor. Challenger tokatlıyor. Evet, acımadı ama burada Veigar alt koridorda ikinci kuleyi almayı başardı. Şu anda bronz taraf tam 5 tane kule açmışken Challenger taraf hiç kule açamadı. Böyle bir durum var. Blitzcrank ağlamaya başladı birazcık. Bozuk çar falan diye. Alistar combo yaptı. Üzerine Blitzcrank geliyor ve bir tane daha bitkinlik. Bitkinlik yok ediyor ve Veigar da bütün her şeyini tutturaraktan fışkırttı ve orada 3 kişi her şeyini ataraktan Ryze'i indirebileceklerini kanıtladılar. Ryze şu an baş melek asasını da bitirdi. 4 tane eşyası var. Full eşyaya çok yakın. Seviye olarak da 13. seviyeye ulaşmış durumda. Ama bu sefer dediğim gibi karşı takım daha mantıklı oynadığı için kazanma ihtimalleri bayağı bir yüksek. Şu anda İnhibitör kulesini alacaklar, hatta inhibitörü de almaları için yeterli vakitleri var gibi duruyor. 7 saniyeye doğacak Ryze ama ultiyle girebilir. Ultiyle girerse acaba 4v1 atabilir mi? Ben onu merak ediyorum. Ultiyi atmayacak. Oo, atıyor atıyor atıyor. Girmedi abi ultinin içine. Karşıyı şaşırtmaya çalıştı ama adamlar inhibitör aldı ve üzerine Blitzcrank daha atarlı hareketler sergiliyor ama wow, Veigar ölmek üzere.
Alistar kule altında combo yaptı. Blitzcrank de yardırıyor. Camille de yardırdı. Her şeylerini atıyorlar. Sersemletmeler mersemletmeler. Skiller mikiller. Ve burada yine Challenger öldürüyorlar. <laughs> Challenger arkadaşımız <laughs> isyanlarda şu an. Harbiden isyanlarda. Burada maçı bitirecekler gibi gözüküyor. Evet abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Şu anda bronzlar <laughs> adam gibi adamlar bu arada Veigar Bey onlara öldü. Olsun, zafere giden yolda çekilen çile ve verilen zayiat kutsaldır diyelim. Şu anda 3 kişi birden Nexus saldırıyor. Ryze doğdu ve Blitzcrank direkt olarak yine içeriye doğru çekti. Bir bitkinlik daha yedi orada. Alistar'ın sersemletmesi geliyor. Verdi sersemletmeyi ve Camille son vuruşu yaptı. Ve burada bronzlar yine kazanan taraf oluyor arkadaşlar. Bu da bronzun gücünü kanıtlayan bir video olsun. Evet. Nexus'a da <laughs> vurmuyorlar bir de. <laughs> Evet. Maçın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakalım. Evet arkadaşlar, maçın ve videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel, gerçekten çok eğlenceli, gerçekten çok keyifli. 3 videoluk bir mini seri oldu bu. Belki devamı gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Umarım sizler de çok keyif almışsınızdır. Ben gerçekten çok eğlendim bu videolarda. Yani süperdi ya, harbiden süperdi. Bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz ve beğendiğinizi göstermek istiyorsanız da bir tane parmak atabilirsiniz, videoya beğeni atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada maçlara katılan bütün bronz arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve onları tebrik ediyorum. Ayrıca Husky'yi de Şaban'ı da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Yani gerçekten çok keyifli maçlardı. Buradan saygılarımı ve teşekkürlerimi yeniden iletmek isterim. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Bu sefer ben Challenger'ın tarafında Challenger'a yardım ediyor olacağım. 5 bronz vs 1 Challenger artı ben. 5 v 2 atıyoruz.